Benimle A V M'de bir gün geçirin ve sinemaya gelin. İlk olarak bu benim yurt dışında ilk defa sinemaya gidişim. O yüzden bayağı heyecanlıyım. Bir de bilenler bilir, ben Stitch hastasıyım. O yüzden Stitch filmini izlemeye gidecek olmanın ayrı bir heyecanı var üstümde. Filmden önce sushi yemeye karar verdim. Benim bu A V M'deki favori restoranım burası. Burada sushiler yapıp açık büfeye konuyor. Siz de beğendiğinizi alıp yiyebiliyorsunuz. Bu arada izlerken fark ettim, lambalar matcha viski şeklinde. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Yemeğimi yer yemez üst kata patlamış mısır almaya çıktım. Tabii biraz sıra vardı. Bu da film için özel gelen mavi patlamış mısırlar. <laughs> Konu bir şeyler yemek olunca hep mutluyum tabii. Yine otuz iki dişimi göstermişim bu karede. Meyveli slush'ımı ve patlamış mısırımı aldım. Buradan filme doğru geçiyorum. Burası da sinemanın koridoruydu. Öyle çekeyim dedim. Çok filmi göstermek, spoiler vermek istemedim ama bu filmin son sahnelerinden ve ben bu sahnede hüngür hüngür ağladım. Film bittikten sonra da Boots'a gideyim dedim. Kylie'nin parfümünü kokladım ve çok kötü kokuyor. Yani çok ucuz kokuyor. Olmadı Kylie. Şişesi çok güzel bu arada. Şişesini çok beğendim ama kokusu bayağı kötü. Son olarak da günü matcha alarak kapatacağım. Bana göre en iyi matchacılardan biri Blank Street ama her şubede güzel yaptıklarını söyleyemem. Manchester'da en iyi yapan şube de kesinlikle Trafford Centre şubesi. Ben mutlu son diyorum ve kaçıyorum.